Aklından bir sayı tut. Bu manifest kehanet kartlarından ilk çıkan sayıysa bu açılım sana olabilir. Okey. Destenin altına 4 geldi. 4, 4, 4. Demek ki 4 tuttuysan bu sana. İlişkilerimi dengeliyorum da yazıyor altında. Okey. <laughs> Şu anda belirsiz bir durum var. Belli ki o belirli bir hale geçiyor. Yani askıda kalma, bekleme halindesin ve o beklemeyi bırakıyorsun. O ara diyeceğim, yani kolektifimde bir şey var. İpleri eline alma hali var. Dışarıdan beklediğin şeyleri kendin olabildiğince, yani kontrolünde olduğun kadarını yapabiliyor olma. O şekilde ipleri eline alıyor olma hali var burada. Şimdi burada dengeliyorum da yazıyor olduğu için sadece bekleyerek olmaz. Bunu fark ediyorsun. Peşinden koşulması, sana çok güzel şeyler yapılması, sana adımlar atılması çok güzel. Bunu istemekte de haklısın yani. Tabii ki öyle olsun. Ama bir yandan da ilişkiler iki kişilik ve senin de bir payın var ve uça gitmiş olan o dişil olup ama hiçbir şey yapmama halinde dişil olma sana iyi gelmeyeceği için, gelmediğini fark ettiğin için artık adım da atabiliyor olma tarafında olacağını düşünüyorum. Yani öyle bir dengelenme bu. Bir de şunun şeyini okuyalım. 4 ana yönü, 4 elementi, 4 mevsimi temel yapı taşlarını temsil eder. O yüzden 4 çıktığında sağlam temel gibi de yorumluyorum ben hep, biliyorsun. Sağlam bir temelin <laughs> direği anlamına gelir aynen. Bu kartı çektiysen ilişkilerini sağlıklı ve tatmin edici bir şekilde sürdürmek için bilgelik ve olgunluk göstermen gerektiğini hatırlatıyor. İçsel bilgeliğini dinle ve egonu bir kenara bırak. Daha pragmatik ve somut bir şekilde düşün. Duygusallıktan uzaklaş. Belki beklenti halinde fazla duygusal olup kendi dengeni bozuyordun yani o durum dolayısıyla. Duygusal olduğun için içinde kalıp sıkıştırmak yerine kendini geriye çekip olayı daha detach, daha ekstra duygu yapıştırmadan görmeye çalış diyor. Yani ben öyle yorumladım burada dediğini. Çevrende uzun vadede seninle birlikte olacak bir veya birkaç ruh eşinin olduğunu gösterebilir. Bence bizim bu tarafa doğru açılımımız. Çünkü belirsizlik var ve artık belirliliğe de geliyor dedim. O yüzden bence bu kolektife bu. Burada bırakıyorum. Birebir çalışmak istersen ne yapacağım? Burada bir yerde yazıyor zaten. Çok öptüm. Bye.